Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Yeni bir denemeyle sizlerin yanınızdayız arkadaşlar. Hazır mıyız? Kafadengi Yayınları Alan Yeterlilik Testi sınavı. Testi matematik soru çözümlerini yapacağız. Nereden? Ortasından başlayacağız. Öğrencinin tavsiyesi üzerine. Uuu. Şuradan. Evet, birkaç tane sorusu vardı. Şöyle bakalım sorulara. Hangi soruları sormuştu? Arkadaşlar hepsini çözmeyeceğim ben. Evet. Şuradan başlayacağız. on dokuzuncu soru. Evet, haydi başlayalım. Birinci soru. Aşağıda verilen D doğrusu var. Fx fonksiyonunun grafiği fx'imiz var. Tamam. Arkadaşım eksi ikim var. ikim var. yüz otuz beş derecem var. Haydi. Evet. Bu grafiğe baktığımızda ne yapmamız gerekiyor? Şunu bilmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, türev var kesinlikle. Türev ne? Teğet olduğu yerdeki. Hangi ne teğet? Eksi iki noktasının teğet olduğu için. Eksi iki noktasındaki, noktasındaki türevi nedir arkadaşlar? Tanjant yüz otuz beş, o da eksi bir yapar. bir. Geldi. Peki f eksi ikideki değeri belli mi? Hocam f eksi ikideki değeri bilmiyorum ben. Ama eksi biri gördüm. Bu nedir? O zaman şurası kırk beş derece değil midir? kırk beş ise burası kırk beş değil midir? Bura dört ise bura dört olmaz mı? Aa, orayı da buldunuz mu? Tamam. Soru bitmek üzere. Haydi başlayalım. Şu iki nokta sizin işinizi bitirecek arkadaşlar. Haydi başlayalım. Fonksiyonun x eksi bir noktasından çizilen t, t dediğiniz zaman türev al demektir. Türev alalım. Alıyorum fonksiyonun türevi. Aha. Çarpım türevi geldi. Buranın türevi iki x çarpı fonksiyonumuzun ikincisi artı bu fonksiyonun bunu alacağım türevini. İçin türevi çarpı fonksiyonumuz çarpı uzunlamasına geldi. O zaman şuraya yazıyorum. Gx'in türevi iki x çarpı f iki x artı iki çarpı için türevi çarpı fonksiyonun türevi çarpı diğeri oldu arkadaşlar. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. X yerine eksi bir yaz diyor. Yazalım dostlarım. Haydi bakalım. Eksi iki çarpı f eksi iki artı iki çarpı f eksi ikinin türevi çarpı iki yazdım. Pardon, eksi bir yazdım arkadaşlar. Eksi bir, bir, bir daha iki yaptım. Şunu yerine yazacağım ben. F eksi iki burada dört. Eksi iki çarpı dört eksi sekiz.
F eksi ikinin türevi eksi bir, eksi dört. Eksi sekiz, eksi dört daha eksi on iki yapar. Bu cevabı geldi arkadaşlar. Bu soruya geldiğimizde f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiş arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevi verildiği zaman, bir fonksiyonun türevinin grafiği verildiği zaman üst taraf artan, alt taraf azalan. Bu fonksiyonumuz nasıl bir fonksiyon? Artan bir fonksiyon. Artan bir fonksiyon arkadaşlar bir ikiden küçük değil midir? bir ikiden küçüktür. O zaman f bir f ikiden küçük olmak zorunda. Artan fonksiyonu bu değil midir? Fx fonksiyonu daima artandır. Doğru. X eşittir iki noktasına f iki türevi yoktur. Evet. Türevine bakıyorum. x ikide kırılmış türev yoktur. Bu da doğru. Kırıklarda türev yoktur arkadaşlar. X eşittir iki noktasında fx fonksiyonunun minimum noktasıdır diyor. Hayır. Artı veya eksiye geçmemiş. Artı değerde. Eksiye geçmediği için minimum noktası değildir arkadaşlar. Onu söyleyemeyiz. bir ile iki doğru diyebiliriz. Tekrar yapıyorum. Fx fonksiyonu daima artandır çünkü artan olduğu için. X eşittir iki noktasında türevi yoktur. Niye yoktur arkadaşım? Kırık olan uçlarda, sivri uçlarda türev yoktur. Doğru. X eşittir iki noktası f iki fonksiyonun minimum noktasıdır. Onu bilemem, onu diyemem arkadaşlar. Aha, soruya geldik. Hadi bakalım. Saatte ve kilometre hız sabit hızla hareket eden bir aracın yüz, bir saatte tükettiği yakıt miktarı. Bir saatteki buymuş arkadaşlar. Bir saatte. Tamam. Buna göre bu aracın sabit bir ve sabit bir hızla gideceği, o zaman hızımız yüzdü. yüz kilometreye eşittir V hızla gidiyor çarpı T diyorum. T'miz ne oldu o zaman? T'miz yüz bölü V oldu. Ha, evet arkadaşlar. T'yi buldum mu? Bir saatteki yaktığı tüketim bu. Peki burayı saatini buldum, süreyi buldum. O zaman bir saatte bu kadar yakıyorsa yüz bölü V saatte bir saatine çarparsam eksi V kare bölü on artı on V. Çarpalım şu V'ler. Niye çarptım arkadaşlar? Bir saatteki yakıt tüketimi bu. O zaman saatini buldum. yüz bölü V saatte bu kadar yakıt tüketir. Yani bir saatte dört tüketiyorsa, dört litre tüketiyorsa iki saatte sekiz litre olur. Buradan yüz eşittir sabitimiz V çarpı T'den buldum arkadaşlar. Çarptım yüz çarpı V kare eksi V bölü on. Hatta şu iki yüzleri yaz ya. Artı on. Hmm. Haydi düzenlememizi yapalım. Aha. Şu şuna gitti mi? Şu gitti.
Şu gitti. O zaman ne geliyor? V kare bölü iki eksi on V artı bin. Peki buranın türevini alırsam ben fonksiyonumuzu buldum. Minimum ve maksimum en az veya en çok değerlerinde türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Türevini alıyorum. V eksi on eşittir sıfırdan V ne geldi? on gelmiş oldu. V'miz on sa dostum, aha şurada yerine yaz. Aha şurada yerine yaz. yüz bölü yüz bölü iki yüz, bir bölü iki, yüz bölü on eksi on artı on. on yazıyorum V yerine, değil mi? Doğru değil mi dostum? yüz bölü iki yüz artı on. Doğru değil mi? yüz bölü V'miz kaç da? yüz bir oluyor burası ya. Uf. on bölü ondan bir geliyor burası. bir. ondan bir çıkarsa dokuz. dokuz buçuk. yüz çarpı dokuz buçuk bana ne yapar? dokuz yüz elli cevabını vermiş olur. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Evet. Şimdi şu sorumuza dursun. Uzunlamasına soruları geçiyorum. Ben şuraya baktım arkadaşlar. Kafa dengi yayınlarının öğrencilerin çözemediği sorular, bana sordukları soruları sizlere çözüyorum arkadaşlar. Fx eğrisinin bir iki noktasındaki teğeti x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yapmaktadır. Oo, hemen şöyle geldim. Bir noktamız var. bir ve iki noktası pozitif yönde şöyle açı yapıyormuş yüz otuz beş derece ile arkadaşlar. X eksenine pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yapmaktadır. Tamam arkadaşım. Haydi bulalım beraber. O zaman ben neyi biliyorum? Bir, birinci şeyimiz. Açımız belli. Şurası kırk beş derece. Evet. F türevde birdeki şey neye? Eksi bir. yüz otuz beşi gördüm. kırk beş derece dar açı. O zaman bu. Türevi neymiş? birdeki türevi eksi birmiş. Tamam. O zaman ben şunun integralini alırsam, bunun integralini alırsam neyi verir? Sen kimin türevisin? Fx'in türeviyim. Haydi o zaman türevi integralini alalım. altı x kare bölü iki artı altı x artı c eşittir eksi bir. Ama noktam neresi? bir noktası. Yazarsam x'in yerine bir yazdım. üç artı altı artı c eşittir eksi bir. C eşittir eksi on geldi mi? Aha. C'yi ben buldum arkadaşlar. C'miz neymiş? Eksi onmuş. Haydi yazalım o zaman. üç x kare artı altı x eksi on oldu mu? Bu benim fonksiyonumun türevi.
Bu fonksiyonumun neyi oldu? Türevi oldu. Peki ben bunun bir daha integralini alırsam fonksiyonu bulurum. O da nereye yazacağım ya? Şimdi yer kalmadı şurada. Soruya bak ya. İntegralini alıyorum. üç çarpı x üç bölü üç artı altı x kare bölü iki eksi on x artı c. Peki x'in yerine bir yazdığımda y'm iki olacak. X'in yerine bir yazdım bir. X'in yerine bir yazdım üç. Eksi on artı. Bu neydi? Evet, burası c neydi? Eksi on muydu? C'miz eksi on. Pardon ya, artı. Artı bunu bilmiyorum ben. Bu yeni c'miz. <laughs> X'in yerine bir yazdım. bir yazdım, tamam. Eşittir iki değil miydi? bir, üç daha dört. Eksi altı. O zaman burası ne oldu? sekiz oldu. Haydi fonksiyonumuzu yazalım beraber. X küp artı üç x kare eksi on x artı sekiz oldu mu? Evet. Bize ne? Fx eğrisinin, bu eğrinin y eksenini kestiği, y eksenini kestiği dediği zaman x yerine sıfır yazıyorsun. O da ne oldu? sekiz cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Şu eksili değer artı olacak. O zaman burası nasıl artı olabilir? sıfır olursa değil mi burası? O zaman sıfırı veren değeri bulacağım ben. Haydi yapalım. Şunu integralini aldım. üç x üç bölü üç eksi altı x kare bölü iki. Tamam. Sınırlarım burada. üçe dört. Eğer bura sıfır, ikinci sıfır geliyorsa sıkıntı yok. Birinciyi yazdım. Şu gitti. dört küp eksi üç çarpı dördün karesi eksi x yerine üç yazdım. üçün küpü eksi üç çarpı üçün karesi oldu. Aha, burası sıfır geldi. O zaman buraya artı da yazsan bir şey olmaz. Bu sağlar arkadaşlar. Geldim ikinci değerimize. İntegralini alıyorum. X kare artı x. İntegralde değerleri yazıyorum. Eksi iki, iki yazalım. üç sınırı yaz önce. dört artı iki eksi dört eksi iki oldu. Bu sıfırlamadı. Olmaz. Bu iptal. Geldim alttaki integralini alıyorum. Üstüne artır. iki çarpı x üç bölü üç artı x. Evet, sınırlar yazıyorum. bire sıfır. Zaten bir yazdım. Buraya gelir sıfır yazdım. sıfır sıfır gelir. Bu da sağlar arkadaşlar. Yani iki yazayım, yazayım şurada. iki bölü üç artı bir eksi sıfır geliyor. Bu da artıyı sağlar arkadaşlar. bir ile üç değeri sağlamış olur arkadaşlar. Evet, şimdi integralimize geldi. Şu integrali. Bu soruyu çözenler var mı desem çözenler illaki vardır arkadaşlar. Peki ben bunun integralini nasıl hocam? Arkadaşlar şöyle iki laptü diye bir kuralımız var ama laptüyü kullanmıyoruz. Hemen X bir türev, birinin türevini alacağım, diğerinin integralini. Yani türevde sıfırlayan değer varsa onun türevini alıyorum. İntegralde fonksiyonların integralini alıyorum. Evet, türevde sıfırlayan polinomların ikini alıyorum. X'in türevini alacağım. Fx'in integralini alacağım. Evet, birinciyi aldım bir. X'in türevini aldım bu. Bunun integralini aldım fx. Çarp. Artı. Çarpıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şuraya geldim. İntegralini aldım bunun fx dx oldu. Burası da eksi. X çarpı fx eksi, şurası eksi olacak. Ee, fx dx. Evet, sınırlarımız zaten burada sıfır ile iki. iki yazdım. iki çarpı f iki eksi. Burası zaten şu aralık bize şurayı vermiş integral. Burası nereye eşit arkadaşlar? Burası sıfır ile iki, buraya eşit altıya eşit oldu. Haydi o zaman yapalım. iki çarpı f iki, iki çarpı on iki, yirmi dört, yirmi dörtten altı çıkarsa on sekiz cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Riemann. Riemann'a geldik. Evet, burada bir Riemann var. Olabilir, görseniz Riemann'dır, vardır. Hemen görüyorum. Şöyle bir fonksiyonum varmış benim. Ben bilmiyorum. Şöyle bir fonksiyonum olsun arkadaşım. Evet, f ikimiz, f sıfırımız dört. X'imiz sıfır iken y'miz dört. X'imiz bir iken beş. X'imiz iki iken yedi. Evet, alt sınır ve üst sınırlar var. Alt toplam burası. Alt toplam burası. Yapalım arkadaşlar ama şuradaki açıkları görün. O zaman bir kere dört dört. Burası da bir oldu. bir kere beş beş. dört beş daha dokuz. dokuzdan büyükmüş integralimin. Hatta şunu şöyle yazayım. sıfır ile iki fx dx ortaya yazalım. Evet. Şimdi üst sınıra geldim. Üst sınırı burası. Üstten bakıyorum. bir çarpı beş beş. Üst sınırı artı. Şöyle bir çarpı yedi yedi. on iki. O zaman dokuz ile on iki aralığında hangi sayı var? on bir var. Cevabımız on bir oluyor arkadaşlar. Evet. Evet. Sinüsümüze, kosinüsümüze geldik arkadaşlar. Pi bölü dört sayıları doğru sıralanmış aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşım. Sinüs, evet, pi bölü dört gördüğümüz zaman şu aralığa en yakın iki a en büyük değer gelir arkadaşlar. Şimdi pi bölü kırk beş desem buraya pi bölü dört, yani burası ne oluyor? kırk beş ile altmış aralığındaki sayıları istiyor bizden. Sinüs kırk beş, sinüs doksan desem en büyük değer bu gelir.
Sonra kim gelir? X gelir. Pozitif. Sonra da Z gelir. Z niye gelir? Z çünkü kırk beş üçü çarparsam yüz otuz beş yapar. İkinci bölgeye geçer. Diğerimiz şöyle olur arkadaşlar. Küçülmüş olur yani. Şuraya gelir. Anlaşıldı. Sinüs doksan nerede? Burada. Diğeri nerede? Şurada bir yerde. Evet, bu da bu. Emir bir pergenin sivri ucunu kağıt üzerindeki bir noktaya koyup pergenin açıklığını bozmadan yarıçapı R santim olan bir çember çiziyor diyor. Evet, altıya on santimmiş dostum. Emir pergenin kolları arasındaki açıyı yüz yirmi derece. O da tamam. Burada yüz yirmi dereceymiş. Tamam. Emir pergenin kolları arasındaki açıyı yüz yirmi derece olacak şekilde ayarlayarak çizdiği çemberin yarıçapını benden şunu istiyor. Allah Allah. Hadi. Şurayı şöyle birleştirelim. Evet. Evet arkadaşlar. Hmm. Burayı nasıl yaparız? Uf. Kulağım kaşınıyor. Şurası da R olmuyor mu? Uy, boğazım kaşındı arkadaşlar. Hadi bunu çözelim beraber. Şöyle bir üçgenimiz var elimizde. Ben şunu şöyle uzatsam. İtiraz olan var mı? Buraya altmış desem. Şuradan bir dik indirsem aşağı doğru. Gördünüz mü? Bura altı mıydı? doksan karşısı altı ise otuz karşısı ne oldu? üç mü oldu? Burası ne oldu? üç kök üç mü oldu? Burası ne oldu? on üç mü oldu? Şurada bir Pisagor geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? on üçün karesi yüz altmış dokuz. üç kök üçün karesi dokuz, yirmi yedi. dokuz, yedi daha on altı, elde var bir. yüz doksan altı. yüz doksan altı kimin karesi? on dördün karesi oluyor. Cevabımız bu gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. iki ile çarpıp ben iki ile bölersem. Burası ne oldu? Sin sekiz oldu. Peki ben şunları iki ile çarpıp iki ile bölsem. iki ile çarptım, iki ile böldüm. O da ne oldu burası? Sin on altı oldu. Peki sin altıyı iki ile çarpsam iki ile bölsem burası ne oldu? Sin otuz iki bölü sekiz eşittir kök a bölü dört. Aha, sadeleştirdim. Evet, sadeleştirdim. iki geldi. iki geldi burası. Sin otuz iki bölü iki geldi.
Evet, sin otuz iki bölü iki geldi, eşittir kök A. Evet. Ee, şu karesini alırsam ben e, sin kare otuz iki bölü dört eşittir A oldu. A'yı buraya attım. dört A oldu. Hemen kosinüs altmış dörde geldim. Kosinüs altmış dört nedir? Kosinüs altmış dört bir eksi iki çarpı sin kare otuz iki değil mi? Aa, sin kare otuz iki neydi? dört A değil mi? Burası dört A oldu. bir eksi sekiz A cevabı karşınıza gelmiş oldu arkadaşlar. Bu da kolay bir soruydu. Evet, şimdi şuna geldik. Evet, bir eksi kosinüs iki x bir artı sin iki x. Hmm, hemen şurayı bir düzenleme yapalım. Hangi özdeşliği kullanalım? Birler gitsin. bir eksi bir eksi iki çarpı sin kare x oldu mu? Bölü bir artı sin iki x. A, birler gitti mi? Evet, harikayız arkadaşlar. Eksi eksi artı oldu. iki çarpı sin kare x bölü bir artı sin iki x. Tanjant kare x'e şöyle yapabilir miyim? Sin kare x bölü kos kare x değil mi? Evet, bu da hallettik. Şurada sin kareler gider mi? Sin kareler gitti. O zaman içler dışlar çarpı yaparsam iki çarpı kos kare x eşittir bir artı sin iki x oldu. Bir bu tarafa atarsam iki çarpı kos kare x eksi bir eşittir sin iki x. Hocam burası neye eşit? iki çarpı kos kare x eksi bir kosinüs x değil mi? Aha, kosinüs iki x eşittir sinüs iki x oldu. Evet, burada ister bunu ister bunu dönüşüm yap arkadaşlar. Nedir burada? doksan eksi iki x dersem buna dönüşür değil mi arkadaşlar? doksan eksi tümleyen açı dediğim zaman birbirine dönüşüm yap. Buradan yaparsanız cevabınız gelir arkadaşlar. Zaman kaybetmek istemiyorum. Diğer soruya bakacağım çünkü e, birazdan şarjım bitmek üzere. Hemen şuraya geldim. Şuranın alanı verilmiş bize. Haydi bakalım. Buranın alanı nedir arkadaşım? Sinüs alfa ise bir birim birim çemberse burası sinüs alfa gelmez mi? Hocam nasıl gelir sen? Sinüs alfa eşittir B H bölü hipotenüs değil midir? O zaman B H ne geldi? Sinüs alfa gelmiş oldu. Evet. O zaman bura belli. Sinüs alfa belli. Çarpı A belli. Bölü iki. Kime eşitmiş? Sin alfa bölü dört değil mi? Hadi buradan sadeleştir. iki geldi. Evet arkadaşım. Ah, iki ah mı oldu sinüs alfamız? Evet, sinüs alfamız ne oldu? iki ah oldu. Sinüs alfamız neymiş? iki ahmış. Burası iki ahmış.
Evet. Orası geldi. Pardon, sinüsler de gidiyor arkadaşlar. Ah ne geliyor? Ah bir bölü iki geliyor. Ahımız bir bölü iki. Bura bir değil miydi? O zaman burası da bir bölü iki olmaz mı? Evet. Tamam. Kosinüs alfa istiyor. Komşu. Komşu bir bölü iki bölü hipotenüsten bir bölü iki cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haydi kolay gelsin.